Tasarımda tabii ki değişiklik tarafı var, değil mi Fuat Bey? Bu da önemli noktadan bir tanesi. Artık çıktıya dönüştürüldü ama çıktıya dönüştürülürken müşteriden gelen talepler de olabiliyor. Veyahut da bizim kendi iyileştirmelerimiz de olabiliyor. Mesela motorunu iyileştiriyorsun, bir makine yapıyorsan işte aksamını, görselini iyileştiriyorsun. Veyahut da müşteri diyor ki kardeşim sen burada metal kullanma, alüminyum kullan. Yani çıktılar ve değişikliklerin yönetilmesi aslında tasarım anlamında çok önemli bir nokta. Ve bunda da alakalı bir sürü bulgu çünkü yönetselinde de var. Yani yapılan değişikliklerin yeni prototip haline gelmesi, uygulanması gibi birçok nokta var. Yani sen de muhtemelen birçok noktayla karşılaşmışsındır.
Aynen, tasarımda en fazla uygunsuzluğun olduğu, çünkü en fazla kayıt tutmaktan imtina edilen ve kimsenin de girmek istemediği yer değişiklikler. Çünkü zaten o tasarımı geliştirmeyi ortaya koyana kadar bir sürü zaman geçiyor, bir sürü şey oluyor. Çıktılar hazırlanıyor, kullanım kılavuzları hazırlanıyor, neyse bir sürü doküman da oluşuyor. Artık çıktıktan sonra herkes mutlu. Tekrar onlara dönüp bakmak sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla benim tasarım maddesinde uygunsuzluk diye baktığında en fazla uygunsuzluğun çıktığı kısım burası. Çünkü bir geliştirme olduğu zaman o geliştirmenin yarattığı sonuçları, yenilikleri mutlaka şeyin içerisine o bütün çıktı olarak kullanılan dokümanlara, kılavuzları her tarafa yansıtıyor olması lazım. Dedim ya, genellikle Ar-Ge personeli de ben ürünü çıkarttım, bundan sonrasıyla çok fazla ilgilenmek istemiyor, biliyor. Dolayısıyla ya hadi oturalım bunun dokümantasyonunu hazırlayalım. Neler değişti, işte resimlerini değiştirelim, ürün resimlerini, kullanım kılavuzlarını değiştirelim. Kontrol planları veyahut bakım planları nihayetinde bir sürü şeye değiyor. Onların hepsini değiştirmeye başladığında çok da fazla buna dair kanıt bulunamıyor ve uygunsuzluklar genelde bundan oluyor.
Bir de dokümante edilmiş bilgi kapsamında hem öncesinde hem sonrasında kaydedilmesi gerektiği için bazen bu durumlarda da çıkıyor.
Evet.
O yüzden dediğin sorun orada oluyor aslında. Hani geçmişine bakmak istiyorsun. Hani geçmişi bir kanal, günceli bir kanal olmuyor. Oradan çıkıyor. Bu da önemli bir nokta. Kesinlikle söylediklerine katılıyorum.